Kırlangıçların uyandırma servisi sonrası mis gibi kekik ve deniz kokusuna uyanıp bu manzaraya gözümü açtığım Bodrum Mazı'daki Ege Pansiyon'a hoş geldiniz. Uyanır uyanmaz girdiğim deniz sonrası Dürdane teyze ve kızı Ege'nin ellerinden tadı ve kokusunun doğallığıyla kaliteli bir güne başladığınızı hissettiren bir kahvaltı beni karşılıyor. Burada her şey Dürdane teyzenin bahçesinden ve ellerinden çıkıyor. Odadan taş avluya, bahçede yetişen onlarca sebze ve meyve ağacının içinden geçerek on saniyede denize ulaşabildiğiniz nadir bir konuma sahip. Biz deniz keyfini yapa duralım, Ege ve Dürdane teyze öğle ve akşam yemeği için yine bahçeden mahsullerle hazırlıklarını yapıyorlar. Her akşam olduğu gibi çeşit çeşit mezelerle denize karşı keyfimize başlarken pansiyonun işletmecisi Oğuz Bey seçtiğimiz ana yemeğin pişirilmesi için mangalın başında yerini aldı bile. Dalgaların sesiyle zamanın yavaşladığı manzaraya hazırsanız Dürdane teyze, Ege ve Oğuz Bey'in hoş sohbeti eşliğinde kahvenizi yudumlayıp müdavimi olacağınız huzurlu bir tatil geçirmeyi bence siz de hak ediyorsunuz.